Merhaba Rezzan Abla Fal Evi'nin takipçileri. Ben Lena. Bugün sizinle beraber kolektifte bir kahve falı bakımı gerçekleştireceğiz. Bakalım fincanımızın bize bugün mesajı nelermiş? Şimdi öncelikle fincanımıza baktığımız kadarıyla bir hayal kırıklığı yaşandığını görüyorum. Yani birinin sizi hayal kırıklığına uğrattığını, bundan dolayı üzgün olduğunuzu, mutsuz olduğunuzu, yer yer gözyaşları döktüğünüz gösteriliyor. Fakat her ne olursa olsun, ne kadar hayal kırıklığı yaşarsanız yaşayın, aslında bunların hepsinin sizin sevinç gözyaşlarınıza dönüşeceğini, mutluluklardan havalara uçacaksınız, uçacaksınız yani uçacaksın, uçacaksın, havalara uçacaksın. Gerçekten çok güzel sevinçli haberler alacağınızı görüyorum. Bilinmeyenden bilinene doğru ilerlediğinizi görüyorum. Fincanınız çok aydınlık görünüyor. Gerçekten aydınlık görünüyor. Kim sizin günahınıza girdiyse hepsi bunun bedelini birer birer ödeyecekmiş efendim. Size bunu söylemiş olayım. Umarım güzel ve keyifli bir bakım olmuştur sizler için. Benim için öyleydi. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sevgiler dilerim.